Değerli velilerim, sevgili öğrenciler, merhabalar. Biliyorsunuz geçen hafta bir egzersiz videosu çekmiştim. Ee, bunu düzenli olarak e, yapmanızı istiyorum sizden. Çünkü bu videoların e, devamı gelecek. Bir tık daha zorları olacak. O yüzden çok daha fazla zorlanmamak için elimizdeki egzersizi düzenli olarak yapmamız, belli bir alışkanlık kazanmamız gerekiyor. Daha sonra bu haftaya gelecek olursak da bu hafta sizlerden şöyle bir şey istiyorum. Ee, evimizde küçük e, mini bir e, parkur oyunu hazırlamanızı istiyorum. Peki bu nasıl olacak? Ee, neye göre olacak? Bu herkesin kendi evindeki, kendi elindeki imkanlar doğrultusunda. Ee, yani küçük küçük e, kırlentler olabilir, işte sandalye, masa, bu tarz şeyler olabilir. Küçük oyun topları olabilir. Kendi oyuncaklarınız içinden e, sevdiğiniz ve parkurda kullanabileceğiniz şeyler olabilir. E, bunlarla tasarlayabileceğiniz bir e, küçük bir oyun hazırlamanızı istiyorum. Yani derslerden çok iyi e, öğrendiğinizi düşünüyorum bu parkur oyunlarını. Yani daha önce derslerde e, fırsat verdiğim sınıflar olmuştu. Kendilerinin e, kendisinin hazırlamasını istediğim öğrenciler olmuştu. E, bu da e, sizin yaratıcılığınıza kalmış bir e, oyun olacak tamamen. Yani köprüler olabilir, işte atış noktası olabilir, e, aralardan geçmek için slalomlar olabilir. E, kendi imkanlarınız doğrultusunda böyle bir e, oyun hazırlayıp, küçük bir parkur hazırlayıp e, bir video çekmenizi istiyorum. Ee, ve hazırladığınız bu oyuna da e, bir isim vermenizi istiyorum. Yani e, bu da tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bu hazırladığımız oyunu ve ismini kendi e, sınıf WhatsApp gruplarınızda paylaşmanızı istiyorum. Tabii ki bu zorunlu değil ama paylaşırsanız e, çok sevinirim. E, videolarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. E, sormak istediğiniz sorular olursa da tekrardan e, bana ulaşabilirsiniz.